Evet arkadaşlar, diğer soru, Kur'an'ın harekelenmesini ve noktalanmasını isteyen yöneticiler ve bu faaliyeti yapan dil alimleri kimdir? Buna neden ihtiyaç duyulmuştur? Şimdi daha önceki sorulara cevap verirken de söylemiştik. Kur'an vahyinin yazılıya geçirildiği süreçte Arap yazısı son derece ilkel, son derece iptidaiydi. Çünkü harflerde hareke yoktu, harekeden de öte nokta da yoktu. Yani bir harf F mi, kaf mı, H mı, Cim mi, H mı, biliyorsunuz bunların yazımı birdir. Hatta T mi, S mi, Y mi, Nun mu, ayın mı, gayın mı, bunları birbirinden ayırmak son derece zordu. Yani bir işaret yok. Bir harfi diğer harften ayıracak. Araplar nasıl şaşırmıyordu? Çünkü Araplar Kur'an'ın mushafından bakıp ezber yapmıyordu. Zaten sözlü olarak, yani dinleyerek, duyarak ezber yaptıkları için bu çok, çok problem olmuyordu. Ama ne zaman ki Arap dışı unsurlar Müslüman olduğu, İslam coğrafyası genişledi. Bu yeni Müslümanlar için olanlar için Kur'an'ın doğru okunması noktasında bayağı problem ortaya çıkarttı. Bu problemler ortaya çıkınca Basra valisi Ziyad bin Sümeyye Ebu'l Esved-i Düeli'yi çağırdı ki Ebu'l Esved-i Düeli önemli bir dil alimi. Hazreti Ali'nin de nahiv ilminin kurallarını ortaya koyması açısından görevlendirdiği bir isim. Ebu'l Esved-i Düeli'yi çağırdı ve Kur'an'ın doğru okunmasını sağlayacak bir sistem geliştirmesini söyledi. Ve Ebu'l Esved-i Düeli aslında bunu kabul etmedi. Yani çünkü yeni bir şey, bir yenilik. Peygamber döneminde yazılan metin, Arapça yazısı üzerine bir yenilik. Kur'an'da da böyle bir yenilik olmasını noktasında şüpheleri vardı. Ebu'l Esved Düeli kabul etmedi. Ama rivayete göre yolda bir kişiyi gördü Kur'an okuyan. Hatta bir rivayete göre onu vali bizzat koymuştu oraya yanlış Kur'an okusun diye. Orada bu kişi Kur'an okurken ayeti İnnallâhe beri'un minel müşrikîne ve rasuluh ayetini ve rasulih şeklinde okudu. Yani harekeyi yanlış okudu. Arap dilinde biliyorsunuz bütün anlamı belirleyen şey hareke. Şimdi burada da normalde ayetin anlamı Allah ve Resulü müşriklerden beridir iken oradaki ve Rasulih şeklinde müşrikler üzerine atfettiği için anlam Allah müşriklerden de Resulünden de beridir şeklinde tam ters bir manaya gelecek şekilde bir anlam ortaya çıktı. Ebu'l Esved Düeli bu okuyuşu görünce tehlikenin farkına vardı rivayete göre ve Kur'an'ın yazımıyla alakalı bir sistem geliştirme konusunda ikna oldu. Ve Kur'an'da ilk defa harekelenme mi noktalanma mı oldu? İlk defa harekelenme oldu ama nokta şeklinde. Yani üstün için, fetha için üstte bir nokta, kesre için altta bir nokta, Ötre damme içinse öne bir nokta şeklinde bir sistem geliştirdi. Yalnız bu sistem dediğimiz gibi asıl problemi çözmedi. Asıl problem harfleri birbirinden ayıracak bir sistem yok. Harfler birbirine karışıyor. Bu yüzden de Haccac bin Yusuf döneminde, biliyorsunuz Haccacı zalim olarak bilinir. Bunun döneminde Yahya bin Yamer adlı bir alime bu görev verildi ve Kur'an'ın noktalanması noktasında da yeni bir faaliyete girildi ve harfler noktalandı. Peki harfler de noktayla gösteriliyor. Yani harflerin de noktası var. Harekeler de nokta şeklinde. Bu da karışmasın diye farklı renklerle harf için farklı nokta, hareke için farklı nokta. Yalnız bu da gitmedi doğal olarak. Yani belli bir süre gitti ama bu da kalıcı bir çözüm sunmadı. Çünkü artık harfin her tarafı nokta yani. Bu yüzden son halini, yani şu an okuduğumuz şekliyle harekeleme ve noktalama sistemini Halil bin Ahmet isimli büyük bir Arap dili alimi yaptı ve öyle mükemmel, öyle harika bir sistem getirdi ki bu harfleri noktalama ve harekeleme noktasında öyle harika bir sistem getirdi ki bugün 7 yaşında, 8 yaşında çocuk hiç bilmediği bir dilde Kur'an'ı okuyor o sisteme göre ve doğru okuyabiliyor. Yani hiç anlamadığımız bir dili, değil mi, bir Arapçayı bir insan o Kur'an'ı bu sistem sayesinde yanlışsız okuyabiliyor. Bu sistemin aslında ne kadar harika, o dönem koyulmuş bu sistemin ne kadar harika bir sistem olduğunu da bu durum gösteriyor. Tabii ki tarihsel süreç içinde Kur'an-ı Kerim'le alakalı bazı daha yenilikler oldu. Mesela Kur'an ayetlerinin sonuna şekil koymak gibi yahut Kur'an ayetlerinin sonuna ayet numarası koymak gibi ki iddialara göre bu ayet numaralarını koyan da aslında bir oryantalisttir. Çok erken, çok yakın dönem bir faaliyet bu. Onun dışında tarihsel süreçte secavent durakları da konuldu. Secavent durakları Tayfur Secavend'in koyduğu duraklar biliyorsunuz Kur'an-ı Kerim'deki ayetler içinde bir anlam bütünlüğü oluşturacak şekilde harfli duraklar var işte. Kaf durağı, lam elif durağı, t durağı, mim durağı, ayın durağı gibi bunları koyan da bu sistemi geliştiren de yani harf durakları sistemini geliştiren de Tayfur Secavendi. O yüzden bu duraklara da Secavent durakları deniyor. Evet. Allah'a ısmarladık.